Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir oyun oynayacağız. Hem kombin challenge oynayacağız hem de taş kağıt makas oynayacağız aynı anda. Babamı çağırıyorum şu anda. Babacığım gel.
Efendim kızım, geldim.
<laughs> Arkadaşlarım, bugün sizlerle beraber yanımda babamla beraber taş kağıt makas oynayacağız. Aynı anda da kombin challenge yapacağız. Hadi baba, biz başlayalım, arkadaşlarımızı daha çok merak etmeyelim. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Arkadaşım ilk şey kombinle babam alıyor.
Evet, bir adet bebek.
<laughs> Baba, bu annem yine aldı bu arada, ona dikkat et.
Annen yeni mi aldı bunu?
Hayır. Eskiden aldı ama yine de şey ben yaptım. <laughs> Yine alınmış gibi. Paketinden ben onu yine açmıştım babacığım. Hadi baba. Taş, kağıt, makas. Kıyafet bende, kıyafet bende. Bu arada bu düz bu. Taş, kağıt, makas. Düzleştirdiği al babacığım. Taş, kağıt, makas. Kır babacığım.
<laughs> Bugün galiba ben kazanacağım Efsa Hanım, hiç şansınız yok.
Taş, kağıt.
Niye yapıyoruz? Hepsini ben kazandım ama.
Ama dur, bir daha yapacağız çünkü hepsini paylaştırmamız lazım baba. Sen videoyu anlamamışsın. Taş, kağıt, makas.
Bütün her şey babanın. Baba kazandı.
Tabii ki de baba kazandım. Babacığım hadi kombinlerini yap getir. Arkadaşlarımıza ben şu kıyafetini bir tanıtayım.
Özel tasarım.
Evet, özel tasarım elbise. Sen de bebeğin aksesuarlarına falan bak. Ben arkadaşlarıma bunu tanıtayım. Arkadaşlarım, bu babaannemin ördüğü, getirdiği güzel bluz. Bu bebeğin sporcu elbiseleri vardı. Ben onları çıkarttım. Oy baba, düzleştiriciyi ne yapıyorsun?
Saçını düzleştiriyorum bebeğim.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bu böyle bluz. Böyle desenleri var. Simli simli.
Elif, sen bu bebeği giydirmede bana yardımcı olur musun?
<laughs> Tabii babacığım, bu eklemli Barbie çok güzel çünkü bayılıyorum buna. Babacığım ben ben buna eti
O da bayıldı bak, o da bayıldı. Ek, eklemli Barbie de bak sana bayılıyor.
Ay Barbie ben tanıtacağım şimdi babacığım. Bluz çok güzel görünüyor. Ben sevdim bluzu. Babam kazandığı için.
Şimdi bunun eteğini göstereceğim. Babam da üstünü giydirsin. Ayaklarından giydiriyor babacığım. Eteği de aynı. Böyle güzel görünüyor. Düştü et, eteği. Ama yine de bluz ve eteği takım çok güzel. Pantolondan oluşmuştu bu. Biraz büyük geliyordu. Babaannem bunu ayaklarından babacığım. Böyle babaannem de bunu bebeklerimin elbisesine dönüştürdü. Çok güzel oldu. Tabii ki de şu üstünün desenlerine bayılıyorum. Babacığım etek de burada. Ben Barbie'mi tanıtacaktım.
Barbie dedin ya baba giydir.
Aksesuarlarına bak dedim babacığım, sen yanlış anladın. Eteği burada, ben o zaman aksesuarlarını tan- tanıtayım. Arkadaşlar bu neydi? Neydi soruyorsunuz. Biliyorum. Hemen aşağıya yorumlara yazın. Bu çünkü bir tarak. Böyle benim tarağımdı. Böyle arkasında böyle deseni vardı. Burada zaten saçını tarıyor. Ayna var. Civciv bu. Böyle Dalin yazıyor. Her taraf Dalin işte. Bu da bebeğimin tarağı oluverdi. Arkadaşlarım bu da Fashionistas bebeğinden çıkan böyle güzeldi. Çok güzeldi bu arada. Fashionistas bebeği böyle saçını böyle düzleştiriyorduk. Çok güzel oluyordu. Vallahi öyleydi. Çok sevmiştim. Böyle düzleştiriyordu saçını gerçekten. Sonra böyle çok güzellerdi. Baba eklemli Barbie'yi tanıtacağım biraz sonra arkadaşlarımıza. Böyle bir deseni var. Sosis şeklinde. Ay. Böyle böyle düzleştiriyor. Şöyle bükük. Şuralar ezilmiş. Bebeklerim ezmiş bunu hep. Şurası da ezilmiş. Babacığım ben eklemli Barbie'mi tanıtayım. Arkadaşlarım bu eklemli Barbie ben poşetinden yeni çıkartmıştım. Aynı, o zaman benim doğum günümdü tabii. Tüm zamanların eski <laughs> zamanların Barbie'si bu. Ben çok seviyorum. Bu hem böyle koşuyor hem çok güzel. Ben bayılıyorum bu bebeğe. Böyle eklemli Barbie'leri de çok seviyorum tabii. Şöyle elleri oynuyor. Böyle telefon yapabiliyor. Böyle selfie çekebiliyor. Böyle kafası eğik çekilebiliyor. Ben çok bayıldım buna aslında. Babam kazandı ama. Babacım nasıl bu <laughs> alçalıyordu? Ha, alçaldı. Onu da alçalıyoruz.
Böyle telefon da konuşabiliyor bir de. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle dizüstü oturabiliyor. Ben buna şey Claudine bebeğinden çıkan ayakkabıları da giydirmeyi düşünüyorum.
Efsa. Ebrar orada mı?
Ya arkadaşlarım şey babaannem geldi. Çok güzel <laughs> şu anda.
Benim kışım
Claudine'den çıkan ayakkabıları giymek istiyorum. Ee, ama poşetini bulamadım, giydiremedim. Babacığım hadi saçlarını tara bakalım. <laughs> Arkadaşlarım, kardeşim gördü, şaşırdı kaldı.
Buna yapıyor buna.
Babacığım bunun saçını tarayayım da ben.
Delsin delsin delsin.
Böyle arkadaşlarım taranıyor. Ben çok sevmiştim aslında.
O ne? Gel.
Bayılmıştım. Ama babam bebeğimi kazandı bile. Arkadaşlar şu anda arkadaşlarım baba baba kardeşim de getirsene arkadaşlarım görsün kardeşimi bir. Çok güzel. Saçlarını tarıyoruz. Gel kardeşim gel. Gel arkadaşlarım gel. Gel gel. Bunu çok seviyordum ama ben. Bu tatlılık sevilmez mi hiç? Böyle saçını tarıyoruz arkadaşlar. Bu arada kardeşim yanıma geldi. Çok eğleniyoruz değil mi kardeşim? Böyle video çekmekten bayılıyoruz. Çok eğleniyoruz. Süper gidecek videolarımız. Şöyle, şöyle. Böyle <laughs> tarıyorum işte. Bu saçlar baba uzuyordu değil mi? Bak bu kadara gelmiş. Saçları uzuyor sanki saçları her gün babacığım. Çok seviyorum ben bu eklemli Barbie'yi. Kardeşim!
Babacım.
Çok güzel taradım. Evet kardeşime veriyorum tarağımı. Hızlı hızlı düzleştiricimi alıyorum. Düzleştirmeye başlıyorum. Şuradan talimatlara uygun şekilde basıyorum ve Fashionistan bebeğimden çıkan şeyimi hemencecik yapıyorum.
Bakayım kızım.
Böyle Fashionistan'dan çıkmıştı gerçekten de.
Çok
O da tarasın bir ablası.
Tara kardeşim. Kardeşim de tarıyor. Dur. Ben benim düzleştirdiğim yerleri kardeşim de tarıyor. Böyle düzleşti. Dur. Kardeşime sosisimi de veriyorum. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. <laughs> Dur baba.